Hastaların günlük hayatını ve alışkanlıklarını değiştirmeden kanser daha hızlı teşhis edilebilir mi? Kansere ilişkin bilimsel araştırmalar bu yönde ilerliyor. Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Biyokimya bölümünce yürütülen araştırma da bunlardan biri.
Hedeflediğimiz nokta daha düşük radyasyonla, daha hasta sağlıklı dokularla, sağlıklı hücrelerle daha az zarar verebilecek sistemler geliştirmek.
Araştırmada kanserin teşhisi için özel biyomoleküller kullanıldı.
Kullandığımız gerek polimerik yapılar, gerekse altın nanopartiküllerin taşıyıcı olma özellikleri var. Hem de biyo uyumlu olmaları söz konusu. Daha kendileri hücreye zarar vermiyor.
Deney hayvanları üzerinde yapılan çalışmalar başarıyla sonuçlandı.
Aldığımız sonuçlardan şunu diyebiliriz. Sağlıklı hücrelere göre kanser hücreleriyle daha iyi bir şekilde, daha etkin bir şekilde etkileşti.
Kanser hücrelerinin tanısını hızlandıran proje araştırmacılara TÜBİTAK Teşvik Ödülü kazandırdı.